Evet, İkra'yı arıyorum arkadaşlar. Oyun kasabası. Aa, İkra. <laughs> Evet, bakar mısınız arkadaşlar? Huhu, harika. Şimdi kütüğün içine giriyor.
Eymen Yalçın, oyun süren tamamlandı. Çıkış alanında seni bekliyorum.
Kütük, kütüğün içinden çıkıyor. Uhu. Zıpla. <laughs>
Miray Rava, oyun süren tamamlandı. Çıkış alanında seni bekliyorum.
Balığın içine giriyor, evet. Bakın. Aa! <laughs> Balık yedi. İkra, Çınar'a bak. Çınar da orada oynuyor bak. Filden, filin içinden kayıyor bak. Oo, Çınar'a. Oh. Evet, şimdi gidiyor oyuncaklara. Bakınız. Fili tercih etti İkra. Harika. Evet, burası hastane. Hastane. Evet. Hastaneymiş burası aşkım. Bebeği yıkıyor musun? İkra bebeği yıkıyor. Bakın arkadaşlar. <laughs> Tezgah o. Bunlar neymiş? Burası dondurmacı. Burası itfaiye ama çok dağınık bir durumda. Kafe, banka, restoran, sinema. <laughs> İkra gel seninle puzzle yapalım. Bak burada kare puzzle'lar var. Evet, İkra'ya bakın nasıl oturdu. Kasiyer oldu İkra arkadaşlar, bakın. Kasiyer oldu. Aa. Hemen bakalım. Merhaba, kolay gelsin.
Bedirhan Apak, oyun süren tamamlandı. Çıkış bölümünde seni bekliyorum. Ahmet.